Çalışalım bu şehir için Haydi. Gidecek yolumuz uzun Haydi. Gerçek belediyecilik Haydi. Susma sen de söyle Haydi. Çalışalım bu şehir için Haydi. Gidecek yolumuz uzun Haydi. Gerçek belediyecilik Haydi. Susma sen de söyle Haydi. Çalışalım bu şehir için Haydi. Gidecek yolumuz uzun Haydi. Gerçek belediyecilik Haydi. Susma sen de söyle Haydi. Çalışalım bu Sususun hayde gerçek belediyecilik Haydi, susma sen de söyle hayde başta karesi 650 olmak üzere kuva Milliye diyor balı keser hizmet diyor balı keser Cumhuriyet ittifakı diyor Allah'ın izniyle bu iş bitmiştir